Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Angelo'yu e, şarjım bitene kadar, yani mesela yirmi üç yirmi iki mi ne oldu? O olana kadar yapacağız arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olup like atmayı unutmayın. E, herkese iyi seyirler ve başlayalım diyelim. Çift hesaplaşma oynamayacağım. Direkt tek hesaplaşmaya gireceğim arkadaşlar. Burada herkesin bayramı mübarek olsun. Ya da geçmiş bayramınız mübarek olsun diyeyim.
Look at my fabulous wings.
İnternet kasıyor.
I said even.
Oy çok güzel oldu. Bu da canı az. Bu arada onu vurdum. Ay çok güzel kesti.
Hey, I'm just winging it.
Alırım ha onu. Öyle de bilir.
No, you didn't.
Ay çok güzel.
You made a fly cry.
Yanlış şeye bastım.
Breathe. <laughs> Buzz off, baby.
Abi Brock sıkıntı, altı yükü var bro.
You made a fly cry.
Brock git. Git.
Rainbow Rampage!
Alırım.
That was sketchy.
Abi biraz sıkıntı ya, biliyor musun? Orada sıkıştı, öldü. Alırım yani. Oy hesaplaşmaya kaldım.
Fly cry.
Öldürecek beni. Evet öleceğim çok belliydi. Olsun. sekiz şey oldu. İyi.
Look at my fabulous wings.
Şuradan hemen alalım istediğimiz şeyi. Çok güzel oldu bu arada. Lazım otuz. <clears throat> Hemen devam edelim. Bu arada Angelo'yu Angelo biraz zor bir karakter. Mermileri, yani o oku tutturmak bayağı zor.
Looking for a snack.
Çok zor bir şey. Mesela toksik karakter geliyor.
Çok sıkıntı. Bunun arkadaş olacağım. Helal lan. Bak beni bıraktı, görüyor musun? Yani ota basacağım şu mal mal ota basacağım. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Abi şu emojileri hep karıştırıyorum.
Some drama, please.
Bu Angelo beğendiğim bir karakter. Şunu topu. Abi bu adını sikeyim. Toxic geliyor. Edgar git. Abi aksesuar basarsa sıkıntı bu arada. Alırım. Kedi kit atlar mı üstüme? Atlayabilir. Abi iki en sevmediğim karakter, hepsi de yakın temas. Tam şu köşede o zaman. Nerede oğlum bunlar? Ananı sik. Abi baksana ya. Yemin ederim var ya. Biraz sıkıntı ya. Arkadaşlar hedefimiz elli abone. Haberiniz olsun. Aboneyi arttırmak için günde birçok
Some drama, please.
şey yapmak e, mecbur. Video atmak zorunda kalıyorum. Ama telefonum şarj etmiyor arkadaşlar. Biraz şey anlayın işte. Biraz şey üçlü vurabilir miyim? Oo, o karakter bu arada Dynamike güzel oynuyor galiba. dokuz seviye yapmış. Abi ulti atacak. Bana atacak biliyorum. Oha. Oy. Alırım. Ananı avradını. Abi ulti attı. Kaç? Abi on iki yüklüyü öldürebilirsem var ya bana helal. Manis. Ben sıkıştım abi arada. Git git amına koyayım. Abi ya canı doldu ya.
You Made a fly cry.
Bir anda aksesuara basacak. Abi gösterip gösterip kaçıyor ya. Ha ulti var. Sıç sıç. Git ona atla ya.
Just keep breathing.
Yapacak bir şey yok. Ben şey yapmayı düşündüm. Basılı tuttum ya. Belki bir tane şansım vardı, alabilirdim. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın ya. Bak canlı yayın açarız ya.
Looking for a snack?
Lütfen. Aa, şimdi oradan geliyor. İki efsanevi yan yana. Aa, onu ben Leon alır bu arada. Ya Leon alır. Aldı mı? Leon'a bir vursam ölür aşağı. Hadi oğlum. Mal. Abi internet hiç çekmiyor ya.
Some drama, please.
Arkadaşlar özür diliyorum bu arada. Ananı var ya ananı.
Buzz off, baby.
Anı var ya. Biskrem. Ha, böyle geliyor tamam.
You're flirting with danger, darling. Some drama, please.
Please. Gelsene lan. Tabii ben buralarda durabiliyorum. Ulti atabiliyor muyum ben? Ha bu arada Edgar buraya gelemiyor ha. Sanırım. Gelsen ne yazar? Gelsen ne yazar? Mal çocuk. Abi iyi ki buraya atlayamıyor yoksa sana sıçmıştık. Ulti atacağım.
Presenting Bayou Breeze by Angelo.
Bay Angelo diyor bak. Abi hadi.
You need to leave.
Oy. Puç yine bekliyor pusuda puç. Git git. Abi sekiz yüklü. Ne yapayım ona? O yirmi ikiye doğru gidiyoruz arkadaşlar bu arada. İki kupa kaldı.
Ve bunu daha video dokuz dakika geçmiş videodan. Anlamıyorum. Abi ayağım çok kötü ısırdı ya. Şiş. İki günden beri şiş. Bu kuyruğu olan eşek arıları var ya, götü aşağı bakıyor.
Get out of my way.
Abisi. Kerem abi. Aa, oha. Nasıl olur? Amına koyayım. Ha, eksi kaç yedik? E beş soktu bize. beş falan yemişiz. Ananı sikeyim ha. Ha soktu. İkinci olmamız lazım. Abi internetin yanındayım. İnternet çekmiyor ya.
Giving Cupid core.
Abi git git Lili bak git. Bak sana papaz oluruz ha.
Drama, please.
Aa, ananı sikeyim sinek. Sivri mi sinek mi artık neyse anlamadım. Tam şurası diye. Burada o zaman. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Abi bak abi sıçtık. Aa sıçtık sıçtık. Amına koyayım ha. Eksi altı eksi altı diye gidiyor. Hadi bir efsane gel. Allahu Ekber. Abi bu arada bunlar bende niye açılmıyor? Bakar mısınız? Allah Allah. Baksana abi açılmıyor. Siber savaş diyorum. Nasıl olacak? Bir de videoda açıyormuşuz. Allah Allah. Videoda beş tane efsanevi star hediyesi düşünsenize. Bunların üstüne tıklayarak mı gideceğiz ki? Abi bak. E tamam. Sike, tövbe. Çift hesaplaşma yapacağım. Olmuyor ya. Olmuyor ya. Abi hiç kasamadım. İyi kastık. Bayağı otuz kupa kastık ama. beş yüz kırk altıdan çıktık oğlum. Arkadaşlar sizce Angelo ile iyi oynuyor muyum?
Spill the tea. Some drama, please.
Bizim yanımızdaki bot. Bot var.
You're flirting with danger, darling.
Ananı sikiyim. Abi internetten bir şey yapamıyorum ki. Köpek balığı Nita'yı alabilirim. Belki. Ya da bizim mala yardım edeyim ben. Bizim mala. Çünkü şuradan geçiyorsa ama zoom yaparım. Alırsın onu lan. Yakışıklı kol, yakışıklı Erkan, karizmatik Erkan. Güzelim hayran. Bıcı bıcı Benten. Nereye gideyim, Mortis hiç gelemez orada.
Some drama, please.
Eğer sonra Mortis... Durum. Abi benim canım niye dolmuyor? Gelsin Mortis gelsin. Kralı gelse beni öldür. Yok. Nita öldürebilir. Tek kim öldüremez? Tek Mortis öldü. Ananı ya, Mortis de gitti. Çok da sikimde ölsün bizim hayvan. Oldum Mevlana annenin gibi. Biliyordum ki orada biri olduğunu. Oo.
Fierce, fabulous, and fly.
Hadi lan. Ona geldi ha. Hadi. Ay onları nasıl öldürdük oğlum biz?
Some drama, please.
Hesaplaşmaya kaldık nasıl kaldıysak ama. Eyvah sıçtık. Toksik karakter. Hadi lan.
Buzzing, baby.
Hadi lan. Ay.
Fly.
Kim öldürdü? Yeah, benim sayemde adam ol. Oy anam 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 anam. Oğlum ben nasıl öldürdüm lan? Helal lan bana. Pop kendini Pro otuz bir sanan Koraysındır. O sırada botsundur.
Fabulous and fly.
Parantez içerisinde bot.
Some drama, please.
Abi internet kasıyor. Amına koyayım. Alırım. Alırsın onu. Babaanneni yiyeyim. Babaanneni yiyeyim. Yiyeyim mi? Abi bak toksik karakterleri sevmiyorum. Bak mesela iki Edgar. Amına biri sekiz yüklü. Siktir. Bir var amcık gibi. Ananı sikeyim. Ben mal gibi oynuyorum şu an. İnternet kasıyor ya. Alırsın onu. Benim internet bok gibi değil.
Amına koyayım. Ben şunun yanına gideyim buradan Edgar görürsün. Çabuk ananı sikerim.
Oh, honey.
Gel. Oha, Edgar, iki Edgar aynı takımda. Ya üç toksik al. üç toksik amına koyayım. Sikerim ananı. Hani sikerim. Kaç yarram kaç. Ananı bacını mı siktiler? Kaç daha. Ayaklarını mı kestiler amına? Aa, eksi beş yiyoruz ya. Allah'ım inşallah bir. Arkadaşlar videoyu izledikten sonra bir üç iki yedi der misiniz hemen? Bakın ne oluyor. bir üç iki yedi. Kimin çükünü yedi acaba? Allah Allah.
Some drama, please.
Tövbe. Amına koyayım. Mal gibi nereye sıkıyorum baksana. Bu arada yanımdaki iyi oynuyor. Ben botum aslında galiba. Galiba ben botum. Ananı s**. Aa, Mortis var. Ben buraya giriyorum. Oy gel. Vuramazsın ki. Gelsene. Amcık bütün yükleri aldı kaçıyor ya. Amına kodumunu.
Please.
Gel. Cunk. Amına koyayım ben böyle toksik karakterlerin. Ebesini sikeyim. Ananı sikeyim. Uy. Piç lan bu. bir üç iki yedi. bir üç iki yedi. bir üç iki yedi. Surge. Hadi oğlum. Ananı sikeyim. on bir yükle ebesinin amı. Ben niye ona mal gibi gittim? Alırsın ha. Ne sikime gidersin. Amına kodumu ölmüyorlar. Ya bize dalmayın. Taşlarını yiyen bize dalmasın.
Sashay away.
Tamam, sıkı sıkıntı yok. No sıkıntı yok. Yeter artık sikerim sıkıntıyı.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Ben iyi kasmış mıyım lan? Hiç girmiyorum ha oyuna bir de. Curt, cart, curt. Angelo, o Angelo sekiz dokuz.
Breathe.
Da ben de baksan oğlum. Bir dakika. Güç puanına bak.
Oh, breathe in the awesomeness.
Bir de altına bak. Hmm, hmm. yirmi iki rütbe yapacağız. Angelo yirmi iki rütbe. elli kupa Angelo ile. Bok gibi. Bak. Şurada yoksa yeni karakter kaplumbağa olabilir mi?
I am the drama.
Karşıda şey var, sıçtık. Abi Spike'a bak, piç Spike ya. Ya piç vuruyor, bir isabetli isabetli gelse amına koyayım. Amına koydum. Abi sikerim amına koyayım. Aha. Amına koyayım, Cordelius nereden çıktı? Ananı sikeyim. Charlie sikerim babaanneni. Amını sik. Amını sikeyim. Aha soktular bizi.
Fierce, fabulous, and fly.
Yoksa Shelly'yi mi kassam? beş yüze kasayım mı Shelly'yi? Shelly'yi beş yüze kasayım mı lan? Bekle, önce Angelo'yu yapayım.
Soft in the swamp.
Sonra Shelly'yi beş yüze kasacağım. Video bayağı uzun olacak. Ya bandım. Herkese iyi akşamlar beyler bay bay.
Fabulous, and fly.
Ya abi gıcık kapıyorum. Oo, yanında kedi kit var. Sen istediğini yapabilirsin bebeğim. Ama botsan, botsan yapma. Bak abin nasıl oynuyor. Bak şimdi bak. Pro otuz bir.
Hashtag winging.
Ha, şey, piç aldı, piç hepsini piç. Bana atlasana yarram. Tabii yarram. Bak adamın aferin diyor.
You made a fly cry.
Sen kimsin? Gel versus.
Banana dosayım. La ilahe illallah. Küfür ettikten sonra hemen iman, imana dönmüşümdür. Sözü ben. Hani
Buzz off, baby.
ya sen gelsen ne olacak? Gel. Kaktüs senin gibi Spike amına koyayım. Spike'a ne işlemiyor? Allahümme salli seyyidina Muhammed. Atlasana bana yarrağım. Mal amına koyayım, bu oynamayı bilmiyor. Atla bana. Yüzde yüz burada biri yoksa piçim. Bak.
Buzz off, baby.
Onu alırsın. Sikim topukla. Aferin. Alır ha. Canı bir dostun alır. Mal nereye attın mal? Aa. Topla top. Ananı bacını sik. Ya Angelo'yu altı yüz yaptık sayalım işte arkadaşlar. Tamam şimdi Shelly'e geçiyoruz ama. Shelly'yi tek kazacağım. Ben bu kostümle güzel oynamıyorum. Bok gibi bu kostümü koyayım. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Şeyde hiper şarj var da. Maxlamaya çalışıyorum Shelly'yi ama. Fantastiko yapacağım şimdi. Çanaları götüreceğim, bütün yanında sokacağım. Hı, hı, hı. Nasıl öldürdüm lan? Şimdi fantastiko zamanı. Ben niye ultiye bastım ki mavi? Oo üç yük dört yüz yapıyorum. Şurada oturuyorum. Ama azıcık uyu şöyle. Geçer. Yurt. Uf, abi şu şarkı dilime takıldı ya. Erkek adam adamın üstüne yürür ya. Abi şu an ulti atayım mı? Zor diye güçten amına koyayım. Abinizi gördünüz mü? O sırada herkesten küçük olan karar. yirmi otuz bir elli bir yapar. elli bir mi değil mi? Amına koyayım seni. Hiç ölmedi ya. Hemen hemen hızlı hızlı oluyor ha bu arada. Ananı, ananı sikeyim, telefon kapandı. Şifremi de gördüm.